Evet, danışma kurulu toplantılarımızı tüm Türkiye'de devam ettiriyoruz. Bugün Fatsa ilçemizle birlikte danışma kurulu toplantılarımız bitiyor. Önümüzdeki süreçte hazırlanacak hem program tüzüğümüze altlık olması için hem de örgütlerimizin bu anlamda görüş ve önerilerini alıyoruz. Ama bu arada sürekli de sahadayız. Vatandaşlarımızın sorunlarını dinliyoruz, çözüm önerilerimizi aktarıyoruz ve bu iktidarın bu ülkeyi ne hale getirdiğini ifade ediyoruz. Ben yıllardır sahalardayım. Yıllardır vatandaşlarımızla düğününde, cenazesinde, her ortamındayım. Ve tek bir düşüncem var, tek bir iradem var. Vatandaşımın sorunlarının çözüldüğü, refahın arttığı, insanların mutlu olduğu, iş bulduğu ve artık geleceğini karamsar olmadığı bir ülkeyi, bir orduyu ortaya koyabilmek. Bütün mücadelemiz bu. Derdimiz vatandaşımızın derdi. Onların yüzünün gülmesi, bu iktidar artık öyle bir hale getirdi ki, insanları birbiriyle konuşurken bile korku duyar hale getirdi. Artık çiftçi mahvolmuş. Bakın bugün fındığımız maalesef gene yabancı kartellere peşkeş çekilmiş. Baktığınızda ekonomimiz her geçen gün daha kötüye gidiyor. Artık hastanelerde randevu almak aylar alır hale gelmiş. Ve nereye tutsanız açıkçası elinize geliyor. İşte bunların çözümünü vatandaşlarımıza anlatmaya çalışıyoruz. Bu ülkenin daha iyi bir yönetimi hak ettiğini ifade etmeye çalışıyoruz. Ve benim bugüne kadar Allah mahcup etmesin, bundan sonra da inşallah mahcup olmayız. Tek bir iradem var. O da insanımın mutluluğu, vatandaşımın sorunlarının çözümü. Bunun için sahalardayız. Bunun için cadde cadde, sokak sokak, mahalle mahalle geziyoruz ve içinde bulunduğumuz durumu ifade edip vatandaşımızın sorunlarını nasıl çözeriz, bir başka geleceğin nasıl olabileceğini, bunların nasıl çözülebileceğini aktarıyoruz. Ben bütün hemşehrilerime çok teşekkür ediyorum. Her zaman yanımızda oldular. Bize her zaman destek verdiler, güven verdiler. İnşallah biz de onlara layık olmaya çalışacağız. İktidara geldiğimizde çözülemez denen sorunları nasıl çözeceğimizi hep birlikte göreceğiz. Ben tekrar çok teşekkür ediyorum. Bütün hemşehrilerime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.